Merhabalar, Boğa ve yükselen Boğa burçları, Jüpiter'in Koç burcuna geçişi burcunuzu nasıl etkiliyor bir göz atalım istiyorum. Daha önceki Koç burcu geçişi 10 Mayıs 28 Ekim 2022 tarihleri arasında gerçekleştiği için bu tarih aralığında yaşadığınız olayların benzerlerini yeniden deneyimleyeceğinizi söyleyebilirim. Hayatınız sizi genişleten, büyüten ve ödüllendiren alanları manevi dünyanız, şefkatiniz, özel hayatınız ve hoşgörünüzdür. Bunlar için içinize bakma ve içsel gücünüzü öğrenme dönemleridir. Bunlar aynı zamanda bir dereceye kadar yalnızlığın tadını çıkartma zamanlarıdır. Geçmişten gelen meseleler şimdi hayatınızda büyüyor. Eğiliminiz, büyüyebilmeniz, gelişebilmeniz ve başarılı olabilmeniz için size iyi hizmet eden tutumları ve gitmesi gereken davranışları sıralamak. Bu tema sizi Jüpiter'in burcunuzdan geçtiği zamanlara hazırlar. O zaman kendinizi dünyayla daha tam olarak paylaşmaya hazır olacaksınız. Bu arada Jüpiter 16 Mayıs 2023'ten 25 Mayıs 2024'e kadar Boğa burcunda olacak. Bu genellikle sıcak, koruyucu bir döngüdür. Ancak haritanızda arka planda Jüpiter olsa da gerçekten yaşamınızın, hayatınızın tam anlamıyla yaşamadığınız veya hayattaki sevincinizin başkaları için o kadar belirgin olmadığı hissi olabilir. Hayatınızın biraz daha içine kapanık, düşünceli bir döneminde olacaksınız. Şu anda hayatın gizli unsurlarını keşfediyor veya maneviyatınızı geliştiriyor olabilirsiniz. Ayrıca daha belirgin bir şekilde şefkatli ve empatik olabilirsiniz. Meydana gelen olaylar iç dünyanızı ve doğuştan gelen şefkatinizi, sıcaklığınızı veya iç görünüzü genişletecektir. Gönüllü çalışma veya perde arkasında özel olarak veya yardımcı mesleklerde yapılan işler için güçlü bir dönem olabilir. Bu transit yakınlık paylaşılan kaynaklar ve borçlar alanınızı yalnızlık ve bitişler alanınıza bağladığından aynı zamanda yakınlık veya borçlarla ilişkinizi değişmekte olduğu bir zaman olabilir. Özel yaşamınızda veya paylaşılan kaynaklarınızda gizli veya anlaşılması zor unsurlar olabilir veya bu hatlar boyunca uzun süredir devam eden bir sorunu geride bırakıyor olabilirsiniz. Gizli bir borçla veya gizli bir ilişkiyle uğraşıyor olabilirsiniz. Potansiyel zorluklar Gerçeklerden kaçış, günlük sorumluluklarınızdan ve zorluklarından kaçmak cazip gelebilir. Özellikle uyuşturucuya, içkiye veya diğer göz kamaştırıcı kaçış biçimlerine güvenmekten kaçınmalısınız. Her zamankinden daha fazla molaya ihtiyacınız olduğu doğru, ancak sağlıklı mola biçimlerini hedeflemek en iyisi olacaktır. Jüpiter'in etkisi genellikle olumlu kabul edilir ve sonuçta öyledir de. Ancak etkilediği alanı büyütmek için hareket eder ve bu alanda zorluk yaşıyorsanız bunları da artıracağından bazen rahatsız edici olabilir. Sizin durumunuzda yalnızsanız ve çaresiz hissediyorsanız ve geçmişinizle yüzleşmekte zorlanıyorsanız bu etki bu sorunları artırabilir. İlk büyüme iyileştirmelere yol açan süreci başlatarak görmenize yardımcı olabilir. Evren sizden bazı takıntılarınızı bırakmanızı ve bilinmeyene teslim olmanızı istiyor. Bunun için de denetimin serbest bırakılması gerekiyor. Yapmanız gereken inancınızı inşa etmek olmalıdır. Başkalarına destekleyici bir rol oynama eğilimindeyken aşırıya kaçarsanız enerjiniz ve zamanınızla bazı sınırlar çizmeniz gerekecek. Lekelerle ruh ve beden sağlığı üzerinde bir takım zorlanmalar olabilir. Ancak şu anda yaptığınız şey önemli gelişmelere yol açıyor. Başkalarına hizmet etmekten daha büyük mutluluk olabilir. Ancak kendinize de dikkat etmeyi unutmayın. Geçmişinizden insanlarla bağlantı kurmak isteğiniz güçlü olabilir veya geçmiş arkadaşlarınıza odaklanabilirsiniz. Bazen bu etkiyle daha önce sevmediğiniz bir düşman ya da kişi artık dost olur. Çoğunlukla bu döngü sırasında duygusal olarak güvende ve desteklenmiş hissedeceksiniz. Algılarınız yükselir, başkaları için fedakarlık yapma eğilimin, yeteneğiniz artar ve başkalarına yardım edip destek olurken de kendinize olan güveninizi geliştirebilirsiniz. Bu etki sahne arkasında veya başka bir özellikle özel olarak ve ruhta gerçekleşen faaliyetler için genellikle uygundur. Daha şefkatli, empatik ve duyarlı olduğunuz veya işte bu özelliklerle daha derin temasta geçtiğiniz bir döngü.
Kendinizi yıkıcı eğilimlerden, derin korkulardan ve suçluluk duygularına yönelik derin kökleşmiş eğilimlerden kurtarmaya çalışabilirsiniz. Bilinçaltı zihninizde daha fazla temasa geçebiliyorsunuz ve aslında bu dönemde korkularınızla yüzleşmek oldukça zevkli olabilir. Hayırseverlik, anonim olarak verme, bağış yapma, gönüllü olma ve ödül beklentisi olmadan başkalarına yardım etme bu döngü sırasında en tatmin edici şey olacaktır. Başkalarına yardım etmek size yardımcı olur. Hayal dünyanız özellikle zengin olabilir ama aynı zamanda da daha yardımcı ve daha sezgisel olabilirsiniz. Meditasyon ve inzivalar ruhunuzu yenileyip canlandırdıkları için size fayda sağlayabilir. Yalnızlık ve tefekkürde çok fazla zevk ve büyüme bulabilirsiniz. Maneviyatta daha hayati bir ilgi bu dönemde mümkün. İç dünyanızda sürpriz olaylar ve değişimler olabilir. Sezginiz yükselir. Rüyalar veya ön seziler yoluyla size gelenlere dikkat etmeyi hedefleyin. Artık size iyi gelmeyen eski alışkanlıklardan veya geçmişe bağlılıklardan kurtulmanıza yardımcı olacak yeni ilgi alanları ve arzular keşfedebilirsiniz. Bazılarınız için aynı amaca hizmet eden bir sır gün açığına, ışığına çıkabilir. 2023 yılında hayal dünyanız aktif, manevi öğretmenler hayatınıza girebilir. Manevi bir koruma duygusu ve görünmeyene olan inancınız artacak. Jüpiter Koç'tayken iç dünyanıza odaklanıyor ve kendinizle ilişkinizi geliştiriyorsunuz. Sizin için faydalı olacak şey gizli yerlerden gelecektir diyorum ve size güzel bir 5 ay diliyorum. Hoşça kalın.